Arkadaşlar bu video kısa olacak. Klan oyunlarını toplayacağım. Şimdi düzelmiş olması lazım. Evet, bir de bu var. Bunu da koy şuraya. Yok, koyamıyorum. Tamam, şuraya koy. Kaydet. Etkin olarak ayarla. Her şey nizami oldu. Nizami oldu ve nizami artık hatırlamıyorum ne olduğunu. Yarın toplayacağım. Şu an saate bakın. Ben cumartesi bugün. Şimdi buradan klan ödüllerini toplayayım. dört bin puanı yaptığım için ekstra konuşamıyorum bugün ya. Ekstra ödül alabilirim. Altın ve iksir tercih ediyorum. Size göre değişir. Buradan duvar yüzüğü. Engel küreği, öz engelleri kaldırmak istiyorum. Buradan inşaatçı altın ürünü. Sonra hesabımda olmayan altın ürünü ödülleri topla diyorum. Ve son olarak inşaat kitabı ama alamıyorum. Hızlıca başlatıp bitirebileceğim güzel bir yükseltme var mı? Aslında hava savunmalarından birini bassam. Ne kadar istiyordu? yedi gün. yedi gün yirmi bir saat. Ne kadar saat? Bu yirmi bir. Bu. Bu da yirmi bir. Sizleri aa. Bak işte bu sekiz gün on iki saat. sekiz gün iki saat. Bu sekiz gün değil. sekiz günü geçen bir yükseltme maalesef toplayayım bir saniye. Şimdi sekiz günü geçen bir yükseltme var mı? Tavan tabi geçmez. B D binasını boş ver. Vallahi sekiz günü geçen yok. En uzun da hangisiyse onu basmak mantıklı. Ama bu da ne kadar mantıklıysa. Aslında okçu basabilirim on yedi yapıp. B D binası on ikiye göre maxlayabilirim. En fazla ganimet hangisi istiyorsa o. beş milyon altı yüz. Şimdi beş milyon altı yüz yetmiş bine beş milyon. Ya her türlü bomba. Beni şey yapmayın. Neydi adamı? Linçlemeyin beni sakın. Şimdi gidip şeyde basamıyorum ben. Ne kadar var klan oyunlarına? üç gün.
Aslında şey, koruyucuyu basabilir miyim? yirmi altı. beş gün istiyor. Klan oyunlarına ne kadar vardı? üç gün gitse kaldı iki gün. Bir günde biz geç başlıyoruz. Bir de alıştırma. Ay hazırlık günü. Bence yetişir. Ucu ucuna. Bastım gitti. Bakayım. Hayır. Basamıyorum iki seviye. E o zaman bomba kulesini basmaktan başka çaremiz yok. Bastık. Linçlemek yok beni. İnşaat kitabıyla bitirdim. Aa, tek seviye alıyor. Güzelmiş. Neyse. Buradan da inşaat kitabını alıyorum. Klan oyunları bu ay bitti. Bence güzel şeyler var şimdilik. Şa- savaş kitabıyla kara iksir ürünüm yok. Onları da artık almak için. Aa, iki tane daha duvar yüzü olsa yirmi beşte yirmi beş oluyor. Yükseltebileceğim güzel bir şey. En ucuzu üç milyon dokuz yüz altmış binle bir tane top. Peki beni niye direkt buna yönlendirdi bu ikisi var ki? Bir tane saldırı mı yapsam ya? Saldırısız bir tane video olmaz. Kraliçe yükseliyor, ardından koruyucu yükseliyor. Karşıma çıkan ilk köye. Saldırmayacağım. Nasıl kandırdım ama. Saldıracağım zannettiniz değil mi? Ama saldırmayacağım. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Al şuradan üçüncü seviye. Tokmağa basmaya üşeniyorum. Kullanmıyorum ya. Hiç. İsteyen de yok. Ya kaya balonu ya da zıp. Aslında saldırmaya da gerek yok. Şuradan alıştırmam yokmuş da. Ben ne ara yaptım ki onu? E. Bari bir tane duvar basayım da. Bir tane duvar azalsın. İki tane duvar var. altı bin kaldı. Bence güzeldi klan oyunları. Klan savaşları da başlasın. Şey yapmayı düşünüyorum. Videosunu çekmeyi. Ve saldırı var. Bakın. Daha birinci baskın mı bitti ya? Mami'ye söylerim o da onu. Bakalım.
Nerede lan? Süper büyücü Pekka yapmış. Yetişir mi ki ya süre? Hı. Duvara kilitlenme de yok da Pekka'da bir an. Yetişir ya. Başka bir şey yok değil mi? Yok, başka bir şey görünürde yok. La vursaydınız da büyük. Neyse, yüzde yüz. Neyse o zaman. O başkenti saldırıyorlar. Neyse ya. Dur. Kaya ne ya? Baskın arabası kışlası. Ah. Şimdi yani ona öncelik vermişler de. Roket topu bence daha önemli. Basıyorum, bastım. Ne kadar eksik? on dört bin. Hemen yan hesaba geçiyorum. Onu da aktarıyorum. Nasıl yan hesaba geçip gidiyorum. Burada da şey yaptım. Aldım bunları. Neyse buradan da e, şey yapmayacağım. Şunu almayacağım. Yoksa gene ta bakın bu saate kadar beklemem gerekecek. Geçmeyeceğim yine baskına. on dört bin yüz yetmiş beş. Roket topunu üçüncü seviye yaptım. dört yapamıyoruz. dört bin kaldı. Yıldırımı mı bassam diyeceğim de. Adam akıllı da kullanılmıyoruz ki. Tomruk tuzağı. Neyse. Bir bakacağım ne var. Baskın arabası kışlasına basacağım. Kayaya niye vereyim? Şöyle bastım gitti. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.